YOUTUBER'LAR Tesla'yı önden mi aldı? Tesla onlara kıyak mı geçti? Bu sorunun cevabını bulacağız. Ben ev alacağım deyip Tesla'mı satın aldım. Bu sorunun cevabını bulacağız ama söz verin sonuna kadar izleyeceksiniz. Çünkü bugüne kadar ortaya çıkan bazı söylentilerin en büyük sebebi videoyu sonuna kadar izlemeyen bir iki tane delinin ortaya atmış olduğu taşlar. Bu araba şu anda Tesla ve yeni Tesla 2025 model. Arka tarafta da 2024 modeli görüyorsunuz. Eşimin şirketi bu arabayı alana kadar kendisine verdi ve kullanmasını istedi. Şu anda iki tane Tesla'mız var. Eşim Yutol'da çalışıyor ve onlara da bu desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Eğer gençseniz, staj yeri arıyorsanız gidip bakabilirsiniz. Yutol'dan çok güzel staj yerleri bulursunuz. Şimdi konuya geri dönelim. Arkadaşlar, İlk konu benim Tesla almamla alakalı. İnsanlar şunu söyledi. Ben ev alacağım dedim ama ardından gittim Tesla aldım. Bir kere öncelikle ev almayı sizlere çok fazla anlatmayı tercih etmeye meyilli değilim. Çünkü ekonomi çok bozuk. İnsanların kötü dönemleri olabiliyor ve ben de Kadıköy'de 1+1 küçük bir ev aldım. Aslında baktığınızda ben 8 yıldır, Alara'da 7 yıldır çalışan birisi ve totalde 15-16 yıldır çalışıp iki çiftin ev almasından ve 2025 yılında yatırım yapmasından daha fazla bir şey yok. Merak etmeyin, öyle gidip çok büyük paralar harcamadık. Ama bunu size niye söyledim? Çünkü Tesla'mı sattım ve evin kalan bakiyesini tamamladım. Yani elimde hala bir para olacaktı ve ben istedim ki işte araba satın alırken kredi daha kolay bulabiliyorum. Şirketimi kullanırım. Evi direkt olarak peşinatsız alalım. Kirasını almaya başlayalım. Tabii ki bunu Tesla'yı satarken size söylemem gerekiyordu. Çünkü Tesla'yı sattığım için bir video çektiğimde bunun çok etkileşim getireceğini, sizin merak edeceğinizi ve samimi bir şekilde açıklama yapmam gerektiğini düşündüm. Videonun sonunda da şunu söyledim. Arkadaşlar, ben bu Tesla'yı satıyorum. Ancak yeni Tesla'nın TOGG'a uzun zamandır zam gelmeyişinden dolayı TOGG'a zam geldiğinde ÖTV diliminin de yükselmesiyle beraber 2.1 ya da 2.5 milyon liradan geleceğini söyledim. Ardından da Tesla'yı 2,5 milyon liradan da gelse satın alacağımı söyledim. Yani insanlar şunu söylüyor. Furkan gitti Tesla'sını %10'dan dilimden geleceğini biliyordu. Ardından bize ev alacağım yalanı söyledi ve arabayı sattı. Hayır arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyen insanların bu söylememi duymadığından dolayı ortaya atmış olduğu bazı konular. Peki ben niye böyle düşündüm? Aslında konu ikiye ayrıldı, biliyor musunuz? Bazı insanlar Tesla'nın %40 ÖTV dilimiyle beraber geleceğini, dolar ve euronun bu kadar artmışken bu arabanın geçen yılki fiyatla aynı fiyata gelemeyeceğini düşünmesi ve ardından da 1 milyon 800'e 1 milyon 900'e ben bu arabaları toparlarım, zam geldiğinde de 2.1 2.2'ye satarım demesiyle ortaya çıktı. Evet, bunu yapanlar oldu. Telegram grubunda bunu yapan çok fazla insan var. Bir de benim gibi ben bu eski kasayı almayacağım, yeni kasanın gelmesini bekleyeceğim çünkü Avrupa'da aynı fiyata çıktı diyenler de vardı. Arkadaşlar, ben de videoda söyledim. Bu araba Avrupa'da aynı fiyata çıktı ve biz bu arabaları %10 ÖTV dilimi alabiliyorsak TOGG'un sayesinde, TOGG olduğu için bu kadar düşük bir ÖTV dilimi var. TOGG'a zam geldiğinde yine alırız dedim. Yani ben herhangi bir şekilde Tesla'yı satarken size yanlış bilgi verip farklı bir şey yapmadım. Ben size söyledim. Video sonuna kadar izleyenler bunu görür. Şimdi bu konuyu anladık. Şükür.
Şunu da söylemek istiyorum ama ben 2 yıldır kendi kanalıma video çekiyorum. 5-6 yıldır da farklı bir yerde çalışıyordum. Arkadaşlar ben sizinle iletişim kurarken hiçbir zaman A'yı övüp B'yi kullanmadım. Bakın her zaman işte iptal ettiğim arabayı da söyledim. TOGG'u iptal ettim. Ardından da gittim bu arabayı aldım. Söyledim. Yani onu övüp övüp gidip bunu almadım. Anladınız mı? Ya da bu arabalara karşı, elektrikliye karşı hep bir mesafe koyup gidip bir anda elektrikli alıp abi çok kötü bir deneyimmiş deyip farklı yerlerden etkileşimle almaya çalışmadım. Yani etrafınızda gerçekten kötü YouTuber'lar var. Bunun farkındayım. Sadece teknoloji değil, her yerdeler. Ama ben her zaman siz samimi olmaya çalıştım ve bazen kötü YouTuber'lara vermiş olduğunuz eleştirilerden payımı almış olmak ya da insanların o sizin güveninizi o kadar kırdıktan sonra bana da güvenme işinizi anlayabiliyorum ama gerçekten üzülüyorum. Bundan dolayı da böyle video çekeyim dedim. Bir de şöyle bir konu var. YouTuber'lara Tesla gerçekten önden araba vermiş olabilir mi? Bence vermiş olabilir değil. Niye böyle söylüyorum? Çünkü beni zaten kanalımı takip ediyorsanız ben teknoloji kanalıyım. İşte Samsung'un ilk telefonlarını, Xiaomi'nin ilk telefonlarını sizlere gösteririm. Eğer beni takip etmiyorsanız teknoloji konusunda özellikle bakın burada bir yeni Tesla'nın yanında eski kasa Tesla da var. Karşılaştırma videoları da çekeceğim. Bana abone olun ve bakın. Mesela geçtiğimiz aylarda Xiaomi dünyada ilk defa Barcelona'da tanıtılacak bir telefonu görmem için beni lansmana götürdü. Hakeza 2 hafta önce Samsung Galaxy Edge'i görmem için Samsung telefonu bana önceden verdi ve tüm telefon serisini satışa çıkmadan önce bana gönderdi. Çünkü şöyle bir olay var. Hatta bakın şu da var. Ben bundan 3 gün önce Kıbrıs'taydım. Citroen beni davet etti ve dedi ki Furkan gelir misin? Sana arabayı önden gösterelim. Neden böyle bir şey yapıyor? Çünkü bakın bu video yarım milyon insana ulaşmak üzere. Yarım milyon insana ben Citroen'in arabasını gösterdim. Markalar böyledir. Benim hedef kitlemde teknoloji severler ve bu şeyi seven insanlar vardır, arabayı. Yapabilir. Ama Tesla'da şunu söyleyeyim. Böyle bir şey olmadı. Tesla bunu yapsaydı bu gayet normal olurdu. Neden normal olurdu? Çünkü reklamını yapacak insan arıyor ve arabayı önden verebilir. Kaldı ki bu zamana kadar bana yapılan bir şey. Çünkü ben birisinin babasının oğlu, dayısının oğlu değilim. Ben zaten bu zamana kadar önden alıp size anlatıyorum. Tesla bunu yapmadı. Kanıtlarım da var. Hatta size göstermek istiyorum. Bakın benim ekran kaydım var ve ekran kaydında tarihle zaman da gözüküyor. macOS saat herhangi bir şekilde böyle manuel olarak değiştirmedim. Çünkü internete bağlı olmam gerekiyordu. İnternete bağlıyken o saati değiştirme işleri o kadar kolay değildir. Ve ben arabayı saatinde satın aldım. İnsanlar şunu söyledi. Özel bir linkten satın aldı. Ya tarayıcıda link gözüküyor. Tarayıcıda link var. Bakın girin satın almaya çalışın. Aynı link. Hadi onu da geçtim. Benim ekranımda arabayı satın aldığım mobil app'imde sipariş tarihi 25 Nisan gözüküyor. Linkte gözüküyor, saatte gözüküyor, e-posta bile var. Yani benim bu arabayı sizden daha önce almam, ayrı bir linkle almam gibi durumlar geçerli değil. Ama böyle olmuş olsaydı bile Tesla belki de işte akrabasına, dayısına, farklı insanlara bu arabayı önceden verseydi ve bu insanlara bu arabayı ucuzdan satıp daha sonra pahalandırsaydı herkes tepkisinde çok haklı olurdu. Ben böyle olmadığımı zaten size kanıtladım. Ama eğer öyle olmasaydı bile arkadaşlar YouTuber'lara karşı bu nefret duygusunu bazı insanların bırakması lazım. Bu niye söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi bakın, ben bu arabayı ayın 24'ünde aldım. Bazı YouTuber'lar 22'sinde aldı, bazıları 25'inde aldı. Telegram gruplarında, Twitter'da, farklı yorumlarda insanlar şunu dedi. Arkadaşlar arabayı satın aldığınız ses sistemi nasıl? Arkadaşlar lütfen teslimat videosunu atın. Arkadaşlar ortam nasıldı? Herkes bilgiye aç. Bir kişi Tesla'nın ses sistemini telefonun hoparlörüyle kaydetmiş, gruba atmış ve demiş ki arkadaşlar ses sistemi bu. Yorumları görmeniz lazım. Telefonun mikrofonuyla kaydedilen, Telegram'dan sıkıştırılıp bozulmuş videodaki ses kalitesi abi çok iyiymiş, niye heyecanlandık ki, zaten böyle de çok iyiymiş, ses kalitesi harikaymış gibi yorumlar okudum. İnsanlar şunu dedi, YouTube'a video atan yok niye? Ya işte YouTuber'lara önden video verildiğinde, YouTuber'lara arabalar önden verildiğinde bizler sizlere hizmet ederiz, ardından da size önceden video koyarız. Bakın beni yanlış anlamayın. Bu normalde böyledir diyorum ama bu sefer öyle olmaması, iyi ki de öyle olmadı. İyi ki de öyle olmadı. Çünkü ben bunun altından kalkamazdım. Ben arabayı zamanında alamadım. 24'ünde aldım. Videoları geç çektim. Ve sizlere de geç bilgi ulaştırmış oldum. Beni anladığınızı düşünüyorum. Yani hani bunu anlamayan artık art niyetlidir. Yani bu zamana kadar elin Xiaomi'si beni Barcelona'ya götürmüş. Vivo beni Çin'e götürdü. İşte Samsung tüm telefonları bir ay önceden bana veriyor, gösteriyor, kullandırtıyor. Olay budur çünkü size anlatmamız gerekiyor. Ama haklısınız. Tesla eğer arka planda yapıp yapmadığını gerçekten bilmiyorum. Tesla ile bağı olan bir insan da değilim. Yani bu zamana kadar kaç defa önden bilgi verdiğimi gördünüz. Hani ki arabayı önden alayım, anladınız mı? Babasına dayısına önden veriyordur. Bunu ben de istemem. Bu hoş bir şey değil. Ama şunu da anlayabiliyorum. İnsanlar gerçekten Türkiye'de artık bazı ahlaki yozlaşmaları görebiliyor. Trafik ışığında durmuyorlar. Önümüze kaynak yapıyorlar. İnsanlar birbirine bıçak çekiyor. Ve insanların artık bu o kadar adam kayırmaya ve farklı duygulara inancı artmış ki böyle düşünmenizin çok normal olduğunu anlıyorum. Ve karşınıza çıkıp böyle bir açıklama yapan bir insana ne olur üzerine gelmeyin. Yani size kaç kişi böyle direkt açıklama yapar, e-postasını falan gösterir bilmiyorum. Ben size karşı hep samimi olmaya çalıştım. Bir de ben hayatı hızlı yaşadım ya. Ben onu anladım. Niye? Bakın şu anda çok farklı bir yerdeyim. Arkadaşlar ben İstanbul'u terk ettim. Ben İstanbul'u bıraktım. Ben bunu yaparken şöyle bir şey oldu. Ben 1+1 bir evde yaşıyordum Alara ile beraber. Artık evlendik ve sığamıyorduk. Ardından 3+1 eve geçtik ve biz evin sözleşmesini yaptığımız gün aynı zamanda satın aldığımız evin de sözleşmesini yaptık. Tüm arkadaşlarım 3+1 evin satın aldığım ev olduğunu zannettiler. Ya deli misiniz diyorum, satın aldığım ev olamaz. Çünkü taşındığım, yani kiraladığım evin sıfır fiyatı 15-16 milyon lira. Böyle bir para nerede var? Manyaklaşmayın falan dedim. Böyle konu geçti. Böyle bir yanlış anlaşılması oldu.
Ben o eve taşındıktan 50 gün sonra o evden de taşındım. Ve ben İstanbul dışında artık yakın illerden bir tanesindeyim. Ve şu anda oradayım arkadaşlar. Evimin bahçesindeyim. Çünkü İstanbul'a verdiğim kirayla gerçekten İstanbul'dan çok uzak bir yerde evim, arabamı kapıda şarj edebileceğim, işte önünde bahçesi olan, bundan 3-4 yıl sonra çocuğum olduğunda onunla çimde yürüyebileceğim bir yere taşınabiliyordum. Ve ben böyle bir hayat tercih ettim. Arkadaşlar hayatı biraz hızlı yaşıyorum. İnsanlar diyor ki ya 50 gün önce taşınmıştın, bir daha niye taşındın? 28 yaşındayım. Hayatı hızlı yaşıyorum ve ev satın alıyorum, araba satın alıyorum, parayı değerlendiriyorum, taşınıyorum. Sizin de yanlış anlaşılmalar, ya beni yanlış anlamanızdaki bazı sebepler de bunlar. Hala arkadaşlarım buraya taşındığıma inanamıyor. Durum bundan ibaret. Umarım beni anlamışsınızdır. Ben her türlü yoruma okeyim. Yanlış anlaşılmalara okeyim. Ama bazı platformlarda hakkımda köylü kurnazlık gibi söylentiler gördüm. Bir de şunu gördüm bak, adam arabayı alamamış ya. Anlayabiliyorum bu arada, çok işte negatif duygularla dolu. Önce mavi araba almış. Pardon, önce kırmızı araba almışım. Sonra beyaz araba almışım. Sonra TOG almışım. Sonra bunu almışım. Eski mavi arabayı, sonra bunu almışım. Ve yeni araba almışım. Ne doyumsuz adammışım. Bunlar doyumsuz, bunlar araba satmasınlar, biz alamıyoruz falan yazmış. Bir tanesi Tesla arabasıydı, MG. Bir tanesi beyaz arabaydı, Tesla'ydı. Onu Voltify'dan kiralamıştım. Trabzon'a gitmiştim. Mavi araba dediği benim. TOGG'un siparişini vermiştim. İptal etmiştim. Kırmızı araba da bu. Ama o kadar konudan uzak ve negatif yorum yapmaya açık ki. Zor ya. Yani YouTuber olmak zor bu yönden. Özellikle çelik gibi sinir sistemine sahip olmanız lazım. Bazı insanlar da şey yazıyor. YouTuber'lar çok kolay para kazanıyor diye. Benim arkadaşlar tavsiyem şu. Eğer böyle düşünen varsa, çok kolay paraysa kolay olanı yapın ve çok para kazanın. Bu iş gerçekten kolay olsaydı herkes YouTuber olurdu. Böyle bir şey değil. Yani düzenli içerik üretmeniz lazım, yapmanız lazım. Diyebilirsiniz ki uzaktan kolay gözüküyor. Arkadaşlar istifa edin yapın. Yapın, istifa edin yapın. Ben Allah'a şükür 2018'den beri video çekiyorum ve hayatım buna evrildi. Daha önce yaptığım bir mesleğim olmadı. Umarım gönlünden geçen herkes mesleği yapar ve herkes bir duam var. Herkes istediği arabayı alsın. Tesla'ya da kızıyorum. Niye kızıyorum? Bakın şarj aleti aldım bu arabaya. Bu ev bahçeli, tamam mı? Ve evde biz yoktuk. Normalde beni aradıklarında dedim ki bahçenin içine atın. Dediler ki karşı ödemeli. Ne olacak, ben bunu geri götüreceğim. Ben ilçeden uzak köy gibi bir yerdeyim. Götür dedim ve gittim 20 dakika araba sürdüm. İlçeden şarj aletini aldım. Ya sen koskoca Tesla'sın. Karşı ödemeli gönderme ne ya? Alsana 9000 lira para verdim. 9000 lira değil 9200 lira al. Adam da benim bahçeme alsın. İşler kolaylaşsın.
Kimse evde değil ki, herkes çalışıyor. Tesla'nın gerçekten bazı sistemleri oturtturması lazım ve artık gözünüzü seveyim, artık Berlin fabrikasına silah mı dayıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Şu arabaya bir 10.000 tane ülkeye 10.000 tane Tesla yığın ve gerçekten kurtulalım. Şunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Benim Tesla'yla herhangi bir şekilde herhangi bir basın mensubu dışında önden bir bilgi alma gibi farklı durumlarım yok. Yani böyle hele ki bu arabanın eğer %10 ÖTV dilimiyle geleceğini önden biliyorsam şu arabayı 10 kilometre daha sürmek bana nasip olmasın. Çok net söylüyorum. Benim ne kadar inançlı bir insan olduğumu beni takip edenler zaten biliyor. Benden bu kadar. Hadi bakalım, yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Hayırlı olsun yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Teknoloji seviyorsanız da, Tesla'ları da seviyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.